Ayırıp eşkıyalarla oturursanız olur. Biz şimdi bunca yanlışlarına rağmen, bunca yanlışlarına rağmen edebimiz, devlet terbiyemiz, nezaketimiz gereği asla hükümetimizin idarecilerinden hiçbirisine P K K'dan emir alıyor demedik. Abdullah Öcalan'a sayın demeyi bir suç olmaktan çıkardık dediler. P K K'dan emir alıyorsunuz demedik. İmralı'dan, Oslo'dan gelen mesajlara ağlamaklı methü senalar düzdüler. Abdullah Öcalan'ın Türkiye vizyonu bizim vizyonumuzla örtüşüyor dediler. Kandil'den emir alıyorsunuz demedik. Barzani'ye kırmızı halı serdiler demedik. Salih Müslim'e protokol yaptılar demedik. üç beş tane alçağa, namussuza kendi topraklarımızdan resmi geçitle Habur rezaletini yaşattılar. Size Kandil'den emir alıyorsunuz demedik, diyemedik, diyemedik. Çadır mahkemeleri kurdunuz. Çadır mahkemelerinde güya yargılayacağınız adamlar tahrik olmasınlar diye çadırdan Türk bayrağını, Atatürk posterini kaldırdınız. Size İmralı'dan emir alıyorsunuz demedik. Oturdunuz, müzakere ettiniz, konuştunuz. Dolmabahçe Sarayı'nda bir sürü detay üzerinden mevzu ettiniz. Anayasadan Türk ibaresini kaldırmayı müzakere ettiniz. Devlet dairelerinden T C tabelasını söktünüz. Buna rağmen size İmralı'dan emir alıyorsunuz demedik. Arama noktalarını gevşetin. Kontrol noktalarını gevşetme emrini ben verdim diye Sayın Cumhurbaşkanımız canlı yayında kendisi söyledi. Bizim bu noktalardaki gevşetmemizi silahlanma imkanına dönüştürdüler beyanı kendisinindir. Ona rağmen Kandil'den talimat alıyorsun demedi. yedi yüz doksan üç tane dağlar gibi evladımızı açılmış çukurlara gömdük, gömdünüz. Ona rağmen size devletimizi kötü yönettiğiniz halde bunca işin içerisinde zillet olacak bunca cümleyi kurduğunuz halde birinize bir gün İmralı'dan emir alıyorsunuz demedik. Şimdi siz bunca işe rağmen sadece seçimi kazanmak için, sadece seçimde kendi memnuniyetsiz kitleniz muhalefet partilerine meyletmesin diye partilerin yanına terörle arasına mesafe koyamayan partileri de katıp muhalefet cephesi Millet İttifakı Kandil'den emir alıyor cümlesi kuruyorsunuz. Yazıktır be.
Yaptıklarınızın binde birini yapsaydık belki derdik ki bu lafı da yemeye hakkımız var. Sizin yaptıklarınızın binde birini yapmadığımız halde bize yakıştırdığınız P K K'dan emir alıyor cümlesine mukabelemiz şudur nezaketle. Sayın Cumhurbaşkanımıza ömür diliyorum. Ömrünün kalanını sağlıkla, sıhhatle, afiyetle yaşasın. Uzun, bereketli ömür diliyorum ona. O kadar uzun yaşasın ki emir almakla itham ettiği P K K'ya ne yaptığımızı devlete aldığımız zaman görme imkanı olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız yaşasın. Ömrü bereketli olsun. Hastalık semtine uğramasın. Uğramasın ki bizi şer odaklarının maşası olmakla suçlarken devletin hizmeti elimize geldiğinde şer odaklarını nasıl başlarına geçiriyoruz görsün. Bizim hakkımızla, bizim hakkımızla ölmesin. Allah'ın huzuruna Ya Rabbi ben seçim kazanmak için bu kadar cümleyi kurduğum gibi bir bühtanla çıkmasın, helalleşsin bizle. Siyaset devlet ciddi iştir. Devleti yöneten insanların belli bir marjdan sonra siyaset ederken dikkat etmesi gereken şey şudur. Bin defa seçim kaybetmeyi göze alır devletin yöneticileri, hükümetin yöneticileri. Milletlerine terörist demekten imtina eder. Bin defa mağlup olmayı göze alır, milletinin bir yarısına hakaret etmemek ahlakına, milletine bühtan etmeme şuuruna cümle kurar. Dolayısıyla biz bugün siyasetin sadece bir partinin yerine bir partiyi ikame ederek kurtulamayacağımız ağır meselelerine cümle kuruyoruz. Yüzde elli bir benimdir. Yüzde kırk dokuzun ne olduğuyla ilgilenmiyorum. Hatta onlara hakaret ve bühtan ediyorum diyenlere cevabımız şudur. Biz memleketin siyasi tevhidine, siyasi beraberliğine cümle kuracağız. Memleketin yüzde doksan beşini, doksan altısını mümkünse doksan yedisini her ülkenin haini olur. Her ülkenin haini olur. Ama iki olur, üç olur. Kötü yönetirseniz beş olur. Eğer bir ülkenin haini on ise o ülke kötü yönetilmiş olur. Eğer bir ülkenin yönetimi on yedi yıldır